Efendim merhabalar değerli Celse TV izleyenleri, programımıza hoş geldiniz. Efendim bu programımızda yine ceza muhakemesindeki önemli bir hususu değerlendireceğiz. Kıymetli ceza hukukçusu, değerli dostumuz Mustafa Limoncu'yla yine birlikteyiz programımızda. Programımızın başında kendisine hoş geldiniz diyorum.
Merhaba Ahmet Han, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, programımızın başında söyledik. Bu hafta ceza muhakemesinde koruma tedbirleri nedeniyle tazminatı konuşacağız.
Evet.
İşin aslı tabii ben bazen mesajları ve mailleri de okuyorum. Çok meraklı, hani biraz mesleğe uzak izleyenlerimiz de var. Bazen merakla soruyorlar. Şimdi eminim onlar da diyecekler ki bir koruma tedbiri nedeniyle neden tazminat gereksin? Temel mantığı nedir? İstersen böyle başlayalım.
Evet. Ahmet Han, koruma tedbiri dediğim şey aslında bir delil elde etme yöntemidir. Ve diğer programlarımızda aslında tutuklamayı konuşurken, arama el koymayı konuşurken, yakalamayı konuşurken, kişi güvenliği hakkıyla doğrudan ilgili olduğunu, muhakeme kurallarının aslında münhasıran insan haklarıyla ilgili olduğunu çeşitli defalarda ifade etmiştik.
Hı hı.
Dolayısıyla insan haklarına müdahale içerir. Her türlü eylem ve işlemden dolayı idarenin, yargı makamlarının ve kolluğun sorumlu tutulması esastır.
Evet.
Yani bu koruma tedbirleri daha açık ifadeyle tutuklama, yakalama, arama, haksız ve orantısız olarak uygulandığı vakit aslında suç şüphesi altında olsa bile masumiyet karinesinin koruma şemsiyesi altında olan birisine yönelik bir müdahaleden bahsediyoruz. Ve özellikle bu şüphe yenilemediği, dolayısıyla hakkında kovuşturmaya yer olmadığına karar verildiği halde ya da beraatla sonuçlandığı durumlarda artık uyguladığımız koruma tedbirinin tazminatını ödemek zorundayız anlayışıyla geliştirilmiş bir müessesedir.
Hı hı. Hı hı.
Koruma tedbirleri nedeniyle tazminat.
Evet. Peki biraz daha açalım. Hangi hallerde tazminat ödenmesi gerekir?
Sevgili Ahmet Han, koruma tedbirleri nedeniyle tazminat, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 141 ve devamında düzenlenmiş, koşulları hüküm altına alınmış, nasıl yapılması gerektiği, hangi hallerde tazminat ödenmesi gerektiği tek tek yazılmış, hangi hallerde verilmemesi gerektiği, hangi hallerde rücu edileceği, vaktimiz oldukça bunları konuşacağız.
Hı hı.
Özellikle haksız tutuklama. Yani tutuklama koruma tedbirine başvurulduktan sonra tutuklamanın ölçüsüz, orantısız olduğu anlaşılmış ya da hiç kovuşturma aşamasına geçmeden Cumhuriyet Savcılığı tarafından kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmişse artık tutuklamanın gereksiz olduğu sonucuna varacağız.
Hı hı.
Belli bir süre tutmaktan kaynaklı tazminatı kamu hazinesinin ödemesi gerekecek. Aynı şekilde kovuşturmaya devam edildiği halde yapılan yargılama sonucunda isterse suç işlemediği sabit olarak olsun, isterse delil yetersizliği nedeniyle olsun, tutuklanan kişi beraat edecek olursa buna da ölçülü uygun bir tazminat ödemek durumunda kalacağız. Tutuklama dışında yakalama, gözaltına alma, bunlar hepsi normal şartlar altında bir kişiyi tutmak demek, hürriyetini tahdit etmek demek.
Hı hı.
Kamu otoritesi kanundan aldığı güç neticesinde insanları tutar, tutuklar ya da yakalar. Dolayısıyla bunun haksız olduğu sonucuna varacak olursak, az önce söylediğimiz kovuşturmaya yer olmadığına dair kararla yahut beraat kararıyla bunun tazminatını ödemek durumunda kalacağız. Yine haksız arama, haksız el koyma gibi durumlarda da bunların hepsi birer koruma tedbiri, tazminat ödemek durumunda kalacağız.
Hı hı.
Yine süresinde hakim önüne çıkarılmayan, çünkü yasa gözaltı için bir süre belirlemiştir. Bunların sıkı koşullara bağlı olduğunu ve denetime tabi olduğunu ifade etmiştik önceki programlarımızda.
Hı hı.
Şayet bu sürelere uymadan hakim önüne çıkarılmamışsa ya da hakim önüne bu sürelere uymadan bu süreleri aşarak çıkarılmışsa yine kişiye belli bir tazminat ödeme yükümlülüğü bulunmaktadır.
Evet, sürelerden bahsediyoruz. Aslında sıkça zikredilen makul süre.
Evet.
Bunu biraz açabilir miyiz? Makul süre nedir?
Ahmet Han, yasada yazılı süreler var. Hangi saatte kaç saat tutulabileceği, ne kadar gözaltında kalabileceği, tutuklamanın hangi azami sürelere tabi olduğu.
Hı hı.
Bunlar hepsi yasada koşulları belirli süreler. Bir de makul sürede hakim önüne çıkarılmayan ve makul sürede hakkında hüküm verilmeyenlerden bahsediyor. Burası muhakemeye muhtaç, değerlendirmeye muhtaç. Yani şimdi tutuklama bakımından kanunda yazılı süreyi aştığınız anda aslında tutuklama koruma tedbirinin artık orantısız olduğu ya da kanunda yazılı süreyi aştığını çok kolay tespit edebilirsiniz. Örneğin gözaltı süresinin azami 4 gün olduğu bir soruşturmada Siz bu süreyi aştığınız anda artık tazminata hak kazanacaktır şüpheli. Ancak bir de makul sürede hakkında hüküm verilmeyen ya da makul sürede hakim önüne çıkarılmayan dediğimiz zaman burada her somut olaya göre bir değerlendirme yapmamız gerekecek. Yani örneğin İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi kararlarında ve Türk Anayasa Mahkemesi kararlarında şunu görebiliyoruz. Bazı soruşturmalarda bazı kovuşturmalarda, bazı muhakemelerde 4 yılı makul bulurken bazen de 18 ayı makul olmadığı şeklinde değerlendirmiş. Burada aslında bakılması gereken şey şu: dosya münderecatı, birden fazla şüpheli ya da sanığın bulunup bulunmadığı, soruşturma ya da kovuşturmanın güçlüğü, delil elde etmenin güçlüğü, dosya kapsamının çok geniş olduğu durumlarda, özellikle örgütlü suçların varlığı halinde, firari suçluların bulunması halinde hem İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi hem de Anayasa Mahkememiz makul süreyi biraz daha geniş yorumluyor.
Hı hı.
4 yıl 8 ay süren bir kovuşturmayı makul bulmuştu geçtiğimiz yıllarda bir kararında. Fakat buna mukabil çok basit, çok kısa zamanda sonuçlandırılabilecek olan bir dosyanın da 1 yıl 8 ay sürmesini makul ve ölçülü bulmamıştı.
Hı hı.
Hatta özel hukukta da makul sürede yargılanmamak tazminat gerektirir. Konumuz bakımından aslında konumuzla doğrudan ilgili değildir ama makul süre kavramı sadece Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 141. maddesindeki tazminat yükümlülüğü açısından değil, aynı zamanda hukuk düzeninin bütünlüğü içerisinde tüm yargı mercilerinin makul sürede yargılama yapması adil yargılamanın bir uzantısı sayılmıştır.
Hı hı.
Tüm Kara Avrupası ve Anglo-Sakson hukukunda. Dolayısıyla örneğin benim en güncel hatırladığım Anayasa Mahkemesi kararında bir iş mahkemesinin kararını verdiği halde gerekçeli kararını 11 ay gibi bir sürede henüz yazmamış olmasını makul sürede yargılanma, dolayısıyla adil yargılanma hakkının ihlali olarak görmüştü. Dolayısıyla burada makul sürede hakim önüne çıkarma ve makul sürede mahkemenin hükmünü vermesi bakımından her somut olayın, her dosyanın kendi nevi şahsına münhasır özellikleri de dikkate alınarak, dosya kapsamı da dikkate alınarak bir değerlendirme yapmak gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı. Evet.
Özellikle çok basit bir soruşturmanın çok uzun süre sonuçlandırılamaması, delillerin celp edilmemesi, dosyanın biraz atıl kalması dolayısıyla kovuşturmaya bir türlü geçilememesi bir ihlaldir. Aynı şekilde kovuşturma evresi başladığı halde mahkemenin muhakemesini sonlandırıp bir türlü hükme ulaşılamaması, şayet koşulları varsa, yasada yazılı diğer koşullar varsa tazminat gerektirir Ahmet Han.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bu konuyla ilgili açıklamandan dolayı. Şimdi bir de dikkatimizi çeken yasaya baktığımızda kanun metninde hakları hatırlatılmayan şüpheli ve sanık ifadesini görürüz.
Evet.
Bunu da biraz açabilir miyiz?
Ahmet Han Horasan hukuk devletini diğer yapılardan ayıran en önemli özellik hukuka sadık kalması, yargılamanın temel kurallarına bağlı kalması ve anayasaya sadakati.
Hı hı.
Dolayısıyla hem anayasa hem ceza muhakemesi kanunu kişi güvenliği bakımından bir takım esaslar kabul ettiğine göre özellikle anayasanın 38. maddesinde hüküm altına alınan taraf olduğumuz İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nde de altı sürekli çizilen masumiyet karinesinin şemsiyesi altında bulunduğuna göre şüpheli ve sanığın bir takım hakları vardır. Çünkü suçun aktif sujesi olsa bile bunların insan olduğunu unutmamak gerekir. Zaman zaman kamuoyunda son derece infial oluşturacak bazı suçlar bakımından idam edilmesi gerektiği, kesinlikle yargılama önüne çıkarılmadan asılması gerektiği, öldürülmesi gerektiği gibi bir takım insani refleksler oluşmuş olabilir.
Hı hı. Evet.
Fakat kanun koyucu ve hukuk profesyonelleri olaya böyle bakmazlar. Herkesin savunmaya ihtiyacı olduğunu, herkesin bir takım temel insan haklarından yararlanması gerektiğini, çünkü insan hakları tanımı yaparken doğuştan var olan, vazgeçilemez ve devredilemez, her türlü müdahaleye karşı korunmuş temel haklardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu haklara uygun yargılama yapmak, bu haklara uygun soruşturma yapmak zorundayız. Evet, şüphelinin veya sanığın hakkındaki isnat ne kadar güçlü olursa olsun, ceza muhakemesi terminolojisindeki karşılığı itibariyle hakkındaki şüphe ne kadar güçlü olursa olsun, isterse cürmü meşhut olsun, suçüstü olsun, isterse hepimizin vicdanında aslında hüküm verilmiş olsun, şüphelinin bazı hakları var.
Hı hı.
Yakınlarına haber verilmesi gerektiği, insani ortamlarda tutulması gerektiği soruşturma aşamasında, yine kovuşturma aşamasında infazın insan haklarına uygun olarak gerçekleştirilmesi gerektiği gibi bir takım hakları var.
Hı hı.
Yakınlarına haber verme hakkı, bir müdafi yardımından yararlanma hakkı gibi hakları hatırlatılmamışsa, örneğin bunlar artık çok matbu tutanaklarla hemen gözaltına alındığında hakları hatırlatılarak imza altına alınıyor. Böyle bir ihlal iddiasıyla karşılaşmak istemiyor adli kolluk. Dolayısıyla bunlar yazılıp çizilip tutanak altına alınıyor ama bazen ifadesi alınırken kendisine bir müdafi atanmadığı görülüyor. Bazen müdafinin beyanlarına yer verilmediği görülüyor. Bunların insan hakkı ihlali olduğu. Dolayısıyla bu ihlaller nedeniyle öncelikle tazminat yargılamasına başvurulabileceğini hatırlatmış olalım.
Evet. Şimdi merak ettiğim bir başka husus, şüpheli ya da sanık tutuklu kaldığı süreyle ilgili. Tutuklu kaldığı süreden daha az bir cezaya mahkum edildiğinde ya da adli para cezası hükmü verildiğinde burada da yine bir tazminat verilmeli mi?
Evet. Güzel soru Ahmet Han. Aslında yasa beraat eden sanık lehine ya da hakkında kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmiş şüpheli lehine tazminat verilebileceğini öngörüyor ama peki farz-ı muhal 10 ay tutuklu kaldıktan sonra hakkında 5 ay hapis cezası verilen ya da 1 yıla yakın tutuklu kaldıktan sonra hakkında sadece adli para cezası verilenler bakımından ne yapılacağına aslında kanunumuz bir cevap veriyor.
Hı hı.
O kısmın, kalan kısmın cezası mahsup edildikten sonra kalan kısmın tazminata bağlanması mümkün.
Hı hı.
Bu konudaki tazminat talepleri dinlenir. Yasada açık hüküm vardır. Tazminat talep edilebilecek haller başlığı altında hakkında evet verilen mahkumiyetin tutuklu kaldığı süreden daha az olması ya da hakkında sadece adli para cezasına hükmedilmesi halinde yine koruma tedbirleri nedeniyle tazminata hükmedilebileceğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. O zaman şunu da ekleyelim sorumuza. Arama, el koyma gibi tedbirlerde de yine bir tazminat oluşabilir mi?
Evet Ahmet Han, ölçüsüz bir arama yapılmışsa yine bunun koşullarını bu somut olaya göre değerlendirmek gerekecektir. Çok orantısız bir arama yapılmışsa bunun tazminatının da ödenmesi gerekecek yasadaki açık hüküm nedeniyle ya da koşulları oluşmadığı halde el koyma kararı verilmişse burada yine tazminat doğacak.
Hı hı.
Yine zamanında iade edilmeyen, farz-ı muhal bir delil elde etme maksadıyla sizin bilgisayarlarınıza el koymuşuz ama zamanında da iade etmemişiz. Kollukta ya da savcılıkta emanet memurluğunda kalmış, size iade etmemiz gereken, mülkiyeti aslında size ait olan bir bilgisayar ya da başka bir bilişim aletini ya da bir hard disk iade etmemişiz.
Hı hı.
Bunların da tazminat gerektirdiğini söyleyebiliriz.
İfade etmiş olalım. Şimdi genelde yargı kararlarında tazminat hakkı hatırlatılır deniliyor.
Evet.
Bu kim hatırlatır? Hangi aşamada hatırlatılır?
Ahmet Han Horasan hüküm fıkrasında tayin edilen ceza ya da beraat Yahut düşme, durma, ceza verilmesine yer olmadığını gibi kararlar, hükmün açıklanmasının geri bırakılması gibi hükümler muhakemenin son aşamasında artık kararda yazılır.
Hı hı.
Hem kısa kararda yazılır hem gerekçeli kararda yazılır. Burada yazılması zorunlu olan hallerden birisi de varsa, koşulları varsa tazminata hak kazandığı, daha doğrusu tazminat isteme hakkının bulunduğunun hatırlatılmasıdır. Bu eğer yargılama sonucunda beraatla sonuçlanmış ve mutlaka kendisine bir tazminat ödenmesi gerekiyor ise hem kısa kararda hem gerekçeli kararda yazılır. Yok, eğer soruşturma aşamasında kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilerek soruşturma sonlandırılmış, dolayısıyla hakkındaki koruma tedbirleri de son bulmuş ise kovuşturmaya yer olmadığına dair kararın son kısmına tazminat istemeye hakkı olduğu yazılmak zorundadır.
Hı hı. Evet.
Soruşturma aşamasında bitmişti KİOK kararıyla Cumhuriyet Savcılığı, mahkeme aşamasında beraatla sonlanmışsa tazminat hakkının bulunduğu mahkemenin nihai kararında mutlaka yazılır.
Hı hı. Evet. Şimdi tazminattan bahsediyoruz ama bu tazminatın içinde yani maddi manevi hepsini dahil edebilir miyiz bu haklara?
Evet, tazminatı geniş yorumluyoruz Ahmet Han. Dolayısıyla sadece uğradığı maddi zararlar değil, bundan dolayı uğradığı manevi zararları da kamu otoritesinin hukuk güvenliği bakımından, anayasal meşruiyetin temel koşulu olma bakımından manevi zararlarının da karşılanması lazım.
Hı hı.
Maddi tazminat bakımından nasıl bir değerlendirme yapılır? Ahmet Han Horasan, eğer kişi çalışmıyorsa asgari ücret üzerinden bir değerlendirme yapılır.
Hı hı.
Bu açıklamam tutuklama bakımından geçerlidir. Yani çünkü başka koruma tedbirleri ya da aramada sizin mesainizle doğrudan ilgili değil.
Hı hı.
Belki sosyal konumunuzla ve manevi tazminatın belirlenmesi açısından önemli olabilir ne iş yaptığınız ama özellikle tutuklu kaldığınız süre boyunca maddi tazminatı hesaplayabilmemizin bazı parametreleri olması gerekir. Bunlardan en önemlisi yaptığınız iş karşılığında aldığınız paradır.
Hı hı.
Bu hesap edilir. Çalışmıyor ise ya da buna uygun bir kayıt dermeyan edememişse asgari ücret üzerinden tutuklu kaldığı süre boyunca yoksun kaldığı kazancı hesaplanır ve ödenir.
Hı hı.
Manevi tazminat miktarlarının ülkemizde düşük kaldığı eleştirisini maalesef yöneltmek zorundayım Ahmet Han. Çünkü bir gün bile tutuklu kalmak aslında kuvvetli bir suç isnatı altında kalmak demek.
Tabii ki.
Dolayısıyla bir gün bile gözaltında kalmak, bunların eğer ciddi karşılıkları olursa kamu otoritesi, kamu hazinesi Ciddi miktarlar ödemek durumunda kalırsa soruşturma ve kovuşturma makamlarıyla kolluk bu tedbirlere müracaat ederken daha hassas davranacaktır.
Aynen.
Dolayısıyla kişi güvenliği ve hukuk devletinin inşasının ben önemli tazminatlar ödenerek sağlanabileceğini bir fikir olarak söylemiş olayım.
Evet. Aslında biraz önce ifade ettik ama yine sormak istiyorum. Kime karşı bu davayı yönlendirebiliriz?
Ahmet Han Horasan, koruma tedbirleri nedeniyle tazminat davalarında muhatap kamu hazinesidir. Yasada mutlaka devlet aleyhine açılacağı, doğrudan hakim ve savcılara yöneltilemeyeceği belirtilmiştir.
Hı hı.
Tazminat davaları, Ceza Muhakemesi Kanunu 141. maddesinde belirtilen tazminat davaları mutlaka kamu hazinesine karşı, devlet aleyhine açılır.
Hı hı.
Eğer koşulları varsa rücu edebilir, kamu hazinesi ödemek zorunda kaldığı bu miktarı eğer görevi kötüye kullanma şeklinde Cumhuriyet Savcısı ve hakimin ağır kusuru varsa onlara bir yıl içerisinde rücu etme hakkı vardır. Yine başkaca rücu ihtimalleri var. Fırsat kalırsa, vakit kalırsa konuşuruz.
Hı hı. Evet. Rücudan bahsetmişken o zaman şunu da soralım. Peki bu hakimler ve savcılar için bir yük getiren, rücu durumu oluşturan bir husus mu?
Ahmet Han, hassas bir mesele. Yani iki ucu keskin bir bıçak. Eğer hakim ve savcıları sürekli görevi kötüye kullandıkları ve sürekli yanlış karar verdikleri şeklinde bir algı oluşturursak, hakimlik ve savcılık mesleğini icra edilebilir olmaktan uzaklaştırırız.
Hı hı.
Dahası hakimlik ve savcılık güvencesine aykırı hareket etmiş oluruz. Dolayısıyla her zaman her ödediğimiz tazminatı hakim savcıya rücu edelim şeklinde meseleye yaklaşmıyor kanun. Sadece görevi kötüye kullandıklarının sabit olması. Ki bunun için de başka bir yargısal karara, bir muhakemeye ihtiyaç var.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla her durumda hakim ve savcıya rücu etmek şeklinde bir uygulama yok. Bu doğru da değil. Ancak buna yönelik şikayetlerin özellikle istikrar kazanmış hukuka aykırılıklarında HSK marifetiyle soruşturulması gerekir.
Evet. Tazminat yargılamasında görevli ve yetkili mahkemeye geçelim. Hangi mahkemeler görevli ve yetkilidir?
Ahmet Han Nurasan, yargı yeri belirlemesi konusunda kanun aslında nerede açılması gerektiğini söylüyor. Bir kere Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılacak. Koruma tedbirleri nedeniyle tazminat davasının Ağır Ceza Mahkemesi'nin görev alanına girdiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Fakat yer yönünden hangi Ağır Ceza Mahkemesi diyecek olursan, burada belirleme başvuru sahibinin ikametgah mahkemesi, ikametgah yer mahkemesi, yani oturduğu, mukim bulunduğu yer mahkemesinin yetkili olduğunu söylüyor kanun. Şayet bu tazminat gerektirir işlemi yapan mahkeme İkametgah mahkemesi ise, yani kişi İstanbul'da bir ağır ceza mahkemesinde yargılanmış, beraat etmiş, dolayısıyla tutuklu kaldığı süre bakımından bir tazminat talep edecekse, o yerde birden fazla mahkeme varsa bir başka ağır ceza mahkemesi tazminat yargılamasını yapmak zorunda. Hayır, o yerde tek ağır ceza mahkemesi varsa küçük ilçelerimizde, ağır ceza bölgelerimizde bir tane ağır ceza mahkemesi olduğunu düşünürsek onların da en yakın ağır ceza mahkemesinde tazminatlarının görüşülmesi, karara bağlanması gerekiyor.
Şunu sormak isterim. Şimdi tazminat verildiğinde hangi hallerde geri alınabilir ya da hangi hallerde iptal edilebilir?
Ahmet Han Orasan, kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilerek kişiye uygun bir tazminat ödenmişse, fakat bundan sonra bu KEOK kararı kaldırılarak dava açılmışsa artık tazminatın rücuen geri çağrılması gerekecektir. Aynı şekilde beraat ettiği halde, üstelik tazminatını da aldığı halde daha sonra iadeyi muhakeme yoluyla, yani sanığın aleyhine olarak beraat kararı verilmişti ya önceden, aleyhine olarak yargılamanın yenilenmesine başvurulur ve tekrar muhakeme görülecek olursa yine ödenen tazminatın geri çağrılması gerekir.
Hı hı. Son sorum şu olsun. İlave olarak hangi haller tazminat dışıdır?
Ahmet Han Orasan, kişi suçu üstlenmişse ikrarıyla tutuklanmasına, yakalanmasına, gözaltına alınmasına, arama, el koymaya bizzat kendisi neden olmuşsa kişisel kusuru nedeniyle tazminat isteyemez. Bunun dışında kusur yokluğu nedeniyle kovuşturmaya yer olmadığına, ceza verilmesi yer olmadığına karar verilmesi halinde tazminat hakkı yoktur. Yine uzlaşma, genel af gibi müesseselerin tatbikiyle KİOK kararı verilmişse veya şikayetten vazgeçme nedeniyle KİOK kararı verilmişse bu hallerde de tazminata hak kazanamaz.
Hı hı.
Yine düşme, durma, kamu davasının açılmasının ertelenmesi durumlarında tazminat hakkı bulunmadığını söylemiş olalım.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bugün önemli bir konuyu yine değerlendirdik.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Efendim bugün ceza muhakemesinde koruma tedbirleri nedeniyle tazminat hususunu değerlendirdik. Tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.